Selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Erdem?
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Kalemleri izliyoruz, yazıyoruz.
Evet, kalemlerimizi düzenleme videosu çekiyoruz bugün arkadaşlar. Erdem şu şekilde bardak şeklinde kalemlik aldı. <laughs> Minyonlu. Evet, bu da daha önceki kalemliği. Şurada da önceki kuru boyaları var. Burada da yeni aldığımız boyalar var. Bunların hepsini açacağız. Daha sonra yerleştireceğiz. O ne? Aa, çok güzel.
Kalem.
Dinozorlu değil mi?
Hı?
Evet, çok güzel.
İki almışız değil mi? Bu, bunu yerden aldık.
Marketten almıştık, evet.
Bim'de, bizim Bim'den almıştık değil mi?
Bim'den almıştık, evet. Şimdi hangisinden başlayalım?
Hadi.
Önce bardağı açalım bence.
Tamam.
Bardakları açalım. Acaba onun içinde kalem duracak mı? Bilmiyorum Erdem. Durmazsa ne yaparız?
Bitti bir daha.
Başka bir şey alalım durmazsa, tamam mı? Minyonlu bardak aldık.
Götürüyorum.
Yırt bakalım hadi.
Ay elime yapıştı.
Eline mi yapıştı? Önce hepsini açalım tek tek.
Tada.
Bakayım, bir tanesini verir misin?
<laughs> Plastik.
Bir tanesini verir misin? Aa, çok güzel Erdem. Balon da var burada.
Evet.
Arkasında da balonlar varmış, şeker varmış. Çok güzel.
Evet. Tamam.
Şimdi şu çöpleri alalım dur buradan.
Tamam.
Hangi kalemi açmak istiyorsun önce?
Şimdi de şunu.
Aç bakalım hadi.
Buna nasıl? Bunu yırtmıyorum. Buradan nasıl asıyorum?
Tamam, aç. Dur ama takıldı, ucu takıldı Erdem. Bak takıldı, gördün mü? Önünü çevir, ucu takıldı. Heh. Renkleri çok güzel. Bakayım.
İşte böyle.
Bakın renkleri çok güzel.
O böyle.
Turuncu, yeşil, pembe, sarı.
Bak, o böyle.
Bunlarla bir sürü etkinlik yapacağız.
O böyle.
Ucuna bakayım. Ucu da kalın. Kalın uçlu.
Evet. Yani tırnağını sürmek için us gibi.
<laughs> Ruj gibi mi?
Hı?
<laughs> Evet.
Tırnağını.
Şimdi onu bir tane bardağın birine koy. Kalemlerini. Yerleştirelim. Açtığımızı yerleştirelim. Dağılmasın. Evet. Aa, durdu. Çok güzel oldu. Ben düşündüm ki bu bardak yıkılabilir şöyle. Kalemleri taşımayabilir diye düşünmüştüm. Ama taşıdı ve çok güzel oldu Erdem.
Tamam. Bunu, bunu atıldı suya.
Tamam, çöpleri yere koy, daha sonra atarız. Şimdi hangi kalemi açacaksın? Şunları şöyle çekelim biraz.
Bunu.
Aç bakalım. Orada bir sürü renkli kalem var Erdem. Şunu şöyle çekelim.
Bandı yalnız bunu.
Bantı, evet.
Kaçtı orada? on ikili mi Erdem o?
Büyüdü ya.
<laughs> Bir sürü var. Evet. yirmi taneymiş.
Do.
Evet, yirmili kalemimizi de açtık. yirmi tane farklı renk. Şimdi bunu hangi renge, hangi bardağa koyuyorsun? Bu bardakların hepsi aynı mı? Farklı farklı mı Erdem modelleri?
Yo.
Minyonların hepsi aynı mı? Hmm, aynıymış. Tamam. Şimdi buradaki boyalarımızı da koyalım. Acaba onlar sığacak mı ya? Erdem nasıl koy biliyor musun? Şöyle koy. Aşağı koy, renklerini görebilelim. Bardaktan alırken kolay olsun. Ters koy, ters. Seçerken kolay olsun annem, öyle gözükmüyor ki renkleri. O zaman renkleri gözükmüyor Erdem. Seçmemiz zor olur. Ters koy. Hah, öyle koy. Şimdi hangi rengi seçeceğimizi oradan görebiliriz. Renkleri gözüküyor. Hepsini koyuyoruz. Bir sürü renkli kalem. Daha önceki kalemlerimiz burada. Keçeli kalemlerimiz.
Evet boya.
Evet.
Boyayı tayım. Onlar tetiği tayım.
Burada da kuru boyalarımız var. Pastel boyalarımız var. Simli kalemlerimiz var şöyle. Bunları da yerleştireceğiz. Daha sonra düzenleyeceğiz. Sığacak mı acaba ona?
Suya.
Sığar mı?
Hı. Küçücük gibi. Bunlar. Ay.
Renkli renkli çok güzel gözüküyor biliyor musun minyonla? Evet. Kahverengi, mavi. Yaşasın, hepsi sığdı.
Bak, gidiyor.
Bakayım. Aa, çok güzel oldu. Hepsi sığdı.
Seni, seni diyordum bunlara tayım diye mi söyledim.
Evet dur. Şöyle koyalım düzenlediklerimizi. Bunlar, bunları düzenleyecek misin? Burada mı duracak?
Düzelteceğim bari.
Tamam, şu kalemleri de açalım. Onu sonra düzenleyelim, tamam mı?
Tamam.
Onu da aç. Bu da kalın kalemi arkadaşlar. Bunlar çift taraflıymış. Nasıl acaba merak ediyoruz. Hiç almamıştık bundan değil mi? Aa, onun kabı varmış.
Evet.
Onu bardağa koymamıza gerek yok. Bardağa koymayalım. Böyle dursun, tamam mı?
Hı. Bak sen suya.
Çıkar bir tanesini bakalım.
Bak. Çıkmıyor.
Ha, kabı da çok güzelmiş Erdem. Kabında dursun bu, tamam mı? Kutusunda dursun. Aa, nasılmış o kalem? Kırıldı mı yoksa? Bakayım.
Ne demiş?
Aa, değişik bir kalemmiş bu ya. Ne kalemmiş ki bu? Aa, bu neymiş Erdem? Bakayım bir dakika. Arkadaşlar biz bunu keçeli kalem diye aldık. Erdem keçeli kalem diye aldı. Jel mum boyaymış Erdem bu.
Evet mum boyu.
<laughs> Keçeli kalem almıştım ben ama onu bıraktın mı sen? Kalın uçlu keçeli kalem almıştık.
İşte.
Aa, tamam neyse olsun bakalım. O mum boyalar onda dursun, çıkarmayalım, tamam mı? Tek taraflı mı o? İki taraflı mı?
Yok.
Tek taraflı. Tamam, onda dursun o. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Şuradaki kalemlerini düzenleyelim. Pastel boyalarını koyalım bir tane bardağın birine. Pastel boyalarını katalım. Nasıl kapanıyor? Heh. Kapatamadım Erdem bunu. Böyle mi duruyor acaba?
Öyle diyorsun yani.
Hmm, neyse sonra kapatırız bunu. Şimdi pastel boyaları düzenliyoruz. Bu bardakları da ne yapalım biliyor musun Erdem? Bir tane kutu getireyim ben. Onun içine sıralayalım, tamam mı? Mavi vardı ya bir tane. Ona koyalım.
Şundan.
Hayır. Büyük mavi kutu. Küçük oyuncaklarını koyduğumuz kutu. Tam bunları da düzenle, sonra yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi biz bunları da düzenleyip hemen gelelim, tamam mı? Evet arkadaşlar, bütün kalemlerimizi düzenledik. Şimdi şuradaki kutumuzun içine koyma zamanı. Onun içine yerleştireceğiz. Kalemlerimiz dökülmesin. Bu bardaklar biraz yumuşak olduğu için hareket edebiliyor. Hepsi minyonlu oldu böyle. Çok güzel oldu değil mi Erdem?
Bak şurada.
Dinozorlu, evet. Hepsini koy. Boya yaparken oradan alıp kullanmamız kolay olacak.
Daha boya.
Bir sürü kalem oldu Erdem. Şunun içine de, şuradaki kalemliğin içine de yapıştırıcı koyduk, makas koyduk, kalem açacaklarını koyduk, e, silgimizi koyduk. Bunları da kalemlerimizin yanına koyacağız. Onu dik koyabilirsin. Evet, öyle koy. Hayır, oraya kenarına koy, kenarına. Hah, oraya sıkıştır anneciğim. Sığıyor mu oraya? Oraya sığıyorsa oraya sıkıştır. Sığmadı mı?
Bir de sonra
Tamam, öyle koy şimdilik.
Ne oluyor?
Tamam. O kalemi de bu köşeye koy. Evet. Şu kalemliğini de onun yanına koy. Üstüne mi koyacaksın? Tamam. Bakayım nasıl oldu? Evet, kalemlerimizin düzeni bu şekilde. Dur şunu şuraya koyalım. Şöyle. Şu şöyle yan dursaydı. Heh, şu şöyle yan dursun. Buraya da başka şeyler koyarız, tamam mı?
Tamam da şunları koydu belki.
Oradaki boyaları sonra koyarız. Oraya başka kalemlerini veyahut da daha sonra boya kalemi alırsak onları koyarız, tamam mı? Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu şekildeydi. Kalemlerimizin hepsini düzenledik. Erdem, ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz Erdem? Hayır, bay bay yapıyoruz. <laughs> Bay bay arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın.